Bugün bir Şubat iki bin on dört yılı. Ben Bozguşlu Ali Balcı. Ben Bozguç köyünde yeni yerişen bir delikanlıydım, on altı on yedi yaşlarında. Bizim kahve vardı. Demokrat Parti Vatan Cephesi diye kahvenin o şeysi vardı. Şeyin, partinin şeysi vardı. Oradan Menderes buraya geldi, rahmetli konuşma yaptı Uşak'a. Uşak'ta konuştuktan sonra gitti. Arkasından rahmetli İnönü geldi. O da konuşmak istedi. İstasyon Caddesi şeydi, döşenecek diye taşlar yığılırdı. Orayı hep tahtalar filan kıyıya attı Halk Partililer. Oradan gelirken Oradan gelirken Halk Partili'de Demokrat Parti ocağına taş attılar. Orada da bir serhoş vardı, içki içiyordu Eşref'a. O da bir bardak atmış, o da İsmet İnönü'nün kafaya gelmiş. Ertesi gün Uşak Bozguç köyünden arabalar geldi, Y S'nin arabaları. E neymiş? Menderes gelecek, İsmet İnönü'ye karşılık verecek. Bizi topladılar. Ağam parti başkanıydı. Ağam hastanedeydi, ben. Ben vardım, beni götürdüler. Oradan mindik geldik, arabaya toplandık. Geldik Uşak'ın içine doğru bizi çevirdiler jandarmalar. Jandarmalar gidin dediler, endirdiler bizi oradan, sürdüler köyümüze doğru. Köyümüze doğru sürdükten sonra köy, şehirden dışarı çıkardılar. Katillen Orhan vardı. Katillen Orhan dolaştı geldi, oradan bizi dolaştırdı. Partiye götürdü. Oradan İstanbul sinemasında toplandık. Kimi içki içiyor, kimi helva, Serdar'ın helva dükkanı çalışıyor. Herkes helva yiyor, ekmek yiyor. Biz oradaydık. Sabahleyin bir baktık. Sabahleyin bir baktık, inneyi atsan insandan görünmüyor. Yürüyüş yaptılar istasyon caddesinde. Orayı burayı taşladılar. Oradan sonra istasyona yürüdüler. İnönü'nün içerisinden hiç, o zaman böyle vesait falan yok, trenle İzmir tarafına gideceğiydi İsmet İnönü rahmetlik. Oradan yürüdüler istasyona. Yazı vardı istasyona varmadan. Orada bize vuru emri verdiler. Askere asker ateş etmedi. Oradan geçtik istasyona.
Biz arkadan gidiyoruz gali. Orada İsmet İnönü koruması vardı. Kedi yünlü Deli Ramazan. Büfeye koyduğunu büfeden mindirdi. Saracoğlu Ankara'dan geliyormuşmuş, parti başkanıydı. Yapmayın kardeşlerim diye bağırdı. Yapmayın diye bağırdı. Oradan İsmet İnönü mindi. İzmir'e doğru geçti. Bu kadar.